Sayın Mehmet Şimşek döneminde vergiler %200 arttı. Yani %200 artış demek vergiler 3 katına çıkması demek. Hadi diyelim 22 senelik iktidarı bir kenara koyun. Sayın Mehmet Şimşek'le yeni bir döneme başladık dediklerini varsayalım. %200 vergiler arttı. Döviz kurları 18 liradan 35 liraya geldi. Akaryakıt 20 liradan 44 liraya geldi. Bununla beraber faizler %8'den %50'ye geldi. 30 binden fazla şirket kapandı. Bütün bu politikalar ne için? Enflasyonu düşüreceğim diye. Peki enflasyon düştü mü? Enflasyon da %38'den %48'e geldi. Düşmeyi bırakın, sabit dahi tutamadılar. Kaldı ki her zaman söylüyoruz. Enflasyonu sıfır yapsalar bugün şu andaki fiyatlar aynı olduğu gibi sabit kalacak demek. Fiyatların düşmesi için enflasyonun eksi olması lazım. Enflasyonu sıfır yapsalar dahi bugün alım gücü ortadadır. Milletin perişanlığı ortadadır. Bu fiyatlarla hiç kimsenin bir şey alması mümkün değil. Bununla beraber orta vadeli programda ne diyorlar? Borçlanmaya aynen devam edeceğim. Faiz ödemelerini iki kat arttırarak devam edeceğim. Vergileri enflasyonun 15-20 puan üzerinde arttırmaya devam edeceğim. 2025 için enflasyonu %21 hesap etmişler. Vergileri %44 arttırıyorlar. İmtiyazlara kaynak aktarımına devam edeceğim. 2025 bütçesinden 1 trilyon vergi muafiyetiyle 200 milyarda garanti ödemesiyle imtiyazlara kaynak aktarımına devam edecekler. Enflasyonda %35-40 seviyesinde devam edecek. Neden? Çünkü 2024'te 33 hesapladılar, 48 oldu. Şimdi 21 hesaplıyorlar, 35-40 olacak. Zaten vergilerdeki artışı %44 yapmalarından enflasyonun ne olacağı da belli. 22 senede ne noktaya getirdiğiniz belli. Sayın Mehmet Şimşek döneminde neler olduğu belli. Orta vadeli programla önümüzdeki 3 senede de ne yapacağınız belli. Öyleyse yeter artık. Siz bu saatten sonra hiçbir sıkıntıyı aşamazsınız. Bu veriler bu sıkıntıları aşamayacağınızı açık bir şekilde ortaya koyuyor. Milletimizin de sizin bu sıkıntıları aşacağınıza dair en ufak bir ümidi ve beklentisi kalmamış durumda. Milletimizi daha fazla oyalamanın bir manası yok. Bu millette artık sabır da kalmadı, metanet de kalmadı. Bir an önce bu sonbaharda veya 2026 ilkbaharında seçim sandığını bu milletin önüne getirin. Bir an önce sandığı getirin ki milli görüş gelsin ve bu ülkeyi borç faiz batağından kurtarsın.